Bebeklerin beyninin nasıl çalıştığını araştıran bilim insanları, elde edilen bulgular sayesinde otizm ve benzeri nörolojik sorunları erken teşhis ve tedavi olanaklarını kullanarak çözmeye çalışıyorlar. Londra Birkbeck Üniversitesi'nde her tarafı bağlantılarla dolu olan bir kep, bebeklerin kafasına yerleştirilerek zihinsel gelişimleriyle ilgili bilgiler toplanıyor yıllardır. Bilim insanları bu kepler sayesinde bebeklerin beyin hücrelerinde ne olup bittiğini anlamaya çalışıyorlar. Önemli bir soru cevaplanmaya çalışılıyor. Temel dayanak bu olacak. Bebekler dünyayı nasıl algılıyor? Son yapılan araştırmalar bebeklerin zeki, duygusal ve dikkatli olduğunu gösteriyor. Ancak en çok dikkat çeken detay ise hücrelerin yapı taşını oluşturan mitokondri etkinliği. Mitokondri bir bebeğin beyninin enerji kaynağıdır. Mitokondri etkinliğindeki fazlalığın veya azlığın otizme sebep olduğu düşünülüyor. Mitokondrinin yanı sıra bebekler çevreyi gözlemleyerek öğrenir. Bebeklerdeki dikkat algısı yetişkinlere göre daha fazla. Öğrenme işlemini gerçekleştiren bebeklerde karmaşık ortam ve sade ortamların farkı vardır. Sade ortamlarda öğrenme işlemini gerçekleştiren bebeklerle karmaşık ortamlarda öğrenme işlemini gerçekleştiren bebekler arasında öğrenme farklılıkları ve gelişimsel farklılıklar vardır. Karmaşık ve dağınık ortamlarda bebeğin dikkati ve odak noktası giderek zayıflıyor. Dikkat eksikliğinin başladığı bu durumlar otizme sosyal ve çevre faktörlerinin de etki ettiği gerçeğini ortaya koyuyor. Genellikle 3 yaşından önce ortaya çıkan, bir ömür boyu devam eden bir hastalık olan otizm, en çok iletişim ve etkileşim alanını etkiliyor. %85 ve 90 gibi yüksek bir oran otizmin kalıtsal olduğunu öngörüyor. Otizmli çocuklardaki mitokondri farklılıkları da göz önüne alınınca temelde hücre yapısının etkili olduğu gerçeğine çıkıyoruz. Otizm bir bireyde kendini nasıl belli eder? 3 yaşından büyük bireylerdeki otizm belirtileri şu şekildedir. Sınırlı ve yineleyen davranışlar. Bir hareketi veya kelimeyi defalarca bıkmadan söyleyebilir ve yapabilirler. Rutinlere aşırı alışkanlık ve değişikliklere karşı tepkili olunması. Örneğin koltuk yeri veya oyuncağın yeri değiştirilirse birey hırçınlaşabilir. Bazı eşyalara aşırı anlam yüklenmesi ve asla ondan vazgeçilmemesi. Balon, anahtar, tahta, kalem, oyuncak, silgi, aklınıza gelebilecek bütün eşyalar onların saplantılı davranışlarına sebep olabilir.
Çoğu otistik birey kendi kendine sallanma, kafasını bir yerlere vurma, sürekli kendi kendine gülme, değişik sesler çıkarma ve hareketler yapma eğilimindedir. Dil gelişiminde gecikme, soyut kavramları anlamada güçlük, karşılıklı iletişimde güçlük bir diğer belirtilerdir. Sıra dışı bir dil kullanma özellikleri vardır. Z, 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 H, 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 H gibi kendi kendine mırıldanma sesleri çıkarabilirler. 3 yaşından küçük bebeklerde otizm belirtileri şu şekildedir. Yüz ifadelerine karşı tepkisizlerdir. Genellikle gülümseme eylemini yapmazlar. Göz teması kurmazlar. Kavrama becerilerine sahip olmazlar veya yetersizdir. Duyduklarını veya gördüklerini taklit etmezler. Jest ve mimik genellikle kullanmazlar. Otizm çeşitleri nelerdir? Çok sayıda otizm çeşidi vardır. Tedavi süreci değişiklik gösterebilir. Otizm spektrum bozukluğu. Doğuştan gelen bu rahatsızlık nörogelişimsel bir bozukluktur. Belirtileri bebeklik çağından başlayarak kendini gösterir. Atipik otizm. Otizm belirtileri olan ancak tanı koyacak kadar yeterli belirti göstermeyen çocuklara konulan tanılardır. Konuşmada ve sosyalleşmede zorluklarla belirti verir. Otizm kadar ağır değildir. Rett sendromu. 18 aya kadar normal gelişim gösteren çocukların aniden gerilemeye başlaması durumudur. Genellikle kız çocuklarında ortaya çıkan bu hastalık fiziksel bozukluğa da sebep olabilir. Küçük el ayak, sivri burun ve beyaz ten bunun en büyük belirtisidir. Asperger sendromu. Çocukluk döneminde belirti veren, bireylerin içe kapanmasını ve iletişim sorunu çekmesi durumudur. Genellikle Asperger sendromlu çocukların zeka seviyeleri üstün özellikler gösterir ve öz bakım becerilerini titizlikle kendileri yapabilirler. Nadir olarak görülen Savant sendromu. Her 10 otizmliden birinde bu durum ortaya çıkabilir. Savant sendromunda takıntılı ezber ve görsel zeka vardır. Gördüğü ve daha önce ezberlediği bir şeyi asla unutmazlar. Ama yorumlayıcı yönleri zayıftır. İletişim sorunları çekerler ve soyut kavramları anlamakta güçlük yaşayabilirler.